Hepinize selam dostlar. GTA San Andreas'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Big Smoke bir sürü 9 numaralık hamburgerleri falan gömmüştü. Ondan sonra ballalar bize saldırmıştı. Orada kalmıştık. Ondan sonrasına şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi abone tuşuna basın arkadaşlar. Zile de basmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ha bir de şöyle bir şey öğrendim. Az bir şey izleyip ondan sonra like atmanız lazımmış. Yoksa like'larım siliniyormuş. İnternette bir dokümanda gördüm. Reddit'te atmışlar. Ona göre arkadaşlar izlemeden like atmayın. Çünkü izlemeden like atınca YouTube diyormuş ki bu zaten adam izlemeden like atmış. Bunda bir iş var diyormuş. Siliyormuş like'ları. Bir de ben bir tane daha videoyu izledim. YouTube şifreni değiştirirsen like'ların silinmesi geçiyormuş. Onu da yaptım. İnşallah like'lar silinmez. İnşallah bizim videomuzda like'larla yükselir yani. İnşallah bakalım. Haydi başlıyoruz oyuna. Şimdi gidelim Sweet'e. Ha bir de arkadaşlar oyundaki bütün pürüzleri kaldırdım. Gökyüzü salak salak oynayıp duruyordu. Onu da kaldırdım. Gölgeler langir lingir ediyordu. Onları da sildim. Ve temiz bir şey yaptım. Temiz bir mod yaptım. Şu haritadaki, ha bir de kendi kameramı sağa aldım. Siz haritayı görebilin diye. Bir de bir arkadaş demiş GTA 5 görünümü var abi demiş. Harita falan böyle kare GTA 5 gibi oluyor demiş. Onu yapmaya çalıştım. Oyunu bozdu arkadaşlar. Onu yapamıyoruz. Yani böyle oynamak zorundayız. GTA Vice City'yi devam ettirelim mi ettirmeyelim mi?
I sure am craving some Mr. Whoopie.
Onu şu yukarı anket koyacağım. Şu tarafa. İ butonundan tıklayın, ona cevap verin arkadaşlar. Ona göre ben Vice City'ye devam edelim mi etmeyelim mi? Devam edelim derseniz onu da çeker yayınlarım devamını.
The liverwurst was green, but I ate it anyway.
Bunu da çeker yayınlarım. Devam etmeyelim onu boş ver derseniz sadece San Andreas'e devam ederiz klasik bölümde, nostalji bölümümüzde. O şekilde belirtmek istedim. Hadi bakalım göreve girelim. 9 Zen AKs. Bir dakika la.
Give me 15, motherfucker.
Şu hoparlörü kısalım.
I'll write it down in a second.
Kulaklığı açalım.
I ain't gonna pencil whip you fat sucker. Let me play first.
Hey, what's up?
What's up, man?
Sup man.
Who winning?
Who you think, huh? Me?
That does it. That's game null and void, motherfuckers.
So, what kind of guns we working with now?
Motherfucker.
One time came through, raided the spot. We ain't got shit now.
Well, what you gonna do if the ballers roll through? Throw shoes at them? Say, what happened to Emmett?
Emmett? <coughs> Shit, gangsters these days got Macs, AKs, and all kind of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Aa, alt yazılarda
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
Emmett, Seville Boulevard families.
uzun alt yazılar inşallah fazla yoktur.
We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him. Get ourselves strapped up.
Bana denk geldi biraz önce.
Come on, man.
Nigga, shake 'em up again.
Let's go man.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar araba modları yükledim. Big Smoke'un arabası neydi bu? Chevrolet Bel Air'a dönüştü. Tabi oyundaki gerçek görüntüsü de Bel
Underwear is overrated, man.
What happened to the fam?
Air'dı herhalde.
Where the love at?
Ama şu an abi
What happened to the fam?
donma.
Where the love at?
Donma. Ha tamam.
Shit happens. Seville wrongs Temple. Temple wrongs Grove.
Yani var ya 2 gündür şu görevi bitirmekle uğraşıyorum arkadaşlar.
Bad blood leads to bad blood. If you read the book, that's the way of the world, baby.
Yani ne zaman bu göreve girsem
Yeah, you know you gotta keep it real.
I admire you, Carl. You're a leader, a visionary.
oraları geçiyorum, arabaya bindiğim an donuyor.
Remember me when you get to the top.
İlk başlarda her arabaya bindiğimde donuyordu.
Give it a rest, Smoke. You full of shit.
Sonra baktım şey modundan dolayı arıza yapmış. Arabanın camından çıkıp istediğimiz gibi silah ateş edebiliyorduk ya, GTA 5 gibi. O moddan dolayı çakışma yapıyormuş, oyun bozuluyormuş. Onu da sildik. Yine neyden bozuluyor onu anlamış değilim. Arada bazen donuyor, bazen donmuyor.
That's my man right there, you know what I'm saying?
Hey! Who shot at me?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
What you kids want?
Hey, hey, Pops, hey, what's happening?
Aren't you Beverly Johnson's boy?
Senin man.
That's right.
Right. Say, ain't you dead?
No, Emmett, the other one, Carl.
I'm sorry about Beverly.
That's why we here, sir. We want to get the people who did it.
<laughs>
Well, you come to the right place. Try anything you like, boy.
Hadi bakalım geçelim buraları. Evet, şişe vuracağız.
Die, little glass ball of fool!
Umarım yarım saat boyunca <laughs> inşallah oyun donmadan devam ederiz. Ben bununla vuracağım.
Oh, Beverly be so proud of
I'll be honest,
Kaldır elleri.
you, boy.
I ain't got a license.
Hadi bakalım hadi.
Shit, I'm the best there ever was. Yeah, that's real Grove Street style now.
Konuşma lan. Dede. Emmet dede.
Cap your ass and your ass. You want some too? Ice cold, baby.
Hadi hadi geç hadi.
I knew I was the chosen one.
Hadi geç. Hadi hava atma tombalak hadi.
Oh, man, check out Special Agent Big Smoke.
Al ben de yaparım. Al. Al.
Oh, you're making me so
Al.
Now don't be an
Sen konuşma.
proud of you.
idiot.
Arabanın benzin deposunu vurmayı dene. Şöyle yapsak nasıl olur? Hı? Şöyle yapsak nasıl olur? Abi polis geldi. Görevin içinde polis geldi ya. Abi git ya. Allah'ım görev yapıyoruz burada ya.
The government puts implants in our next.
Al. <laughs>
Damn, you're a killer, baby. Ice cold. But remember something.
Dur şu polis şifresini geri silelim.
Real
Man, move, homie.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar zorda kaldığım zaman hile kullanıyorum sadece.
What's going on, man? Shit seems pretty fucked up.
people have to open their eyes and their hearts, CJ.
Lütfen bozulma ya.
What are you talking about?
I'm talking about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
İyi kurtardı direkt bizi. Şimdi bu Dombili'yi evine bırakacağız değil mi?
At least you still talking shit. <laughs> You ain't changed a bit.
Şuradan geçelim.
Who, me? No, never.
Hop. Woohoo! Öf. Bir de ara görevlerde kırmızı halka görünmüyor modlardan dolayı, onu anlamadım.
Thanks, CJ. I see you around.
Later, Smoke.
Later smoke.
Speak.
I thought you was representing.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
I need to find out what year it is.
I already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna...
Tamam tamam hadi geç hadi. Neyse onların arabasına çarpmayayım şimdi, ben şu arabayla gidebilirsem gideyim. Heh.
Get your stupid ass out Not enough horny men around this part of town.
Chevy Bel Air'la gazlıyoruz. <laughs> Yamayla değiştirmişler isme bak ya. Hop.
I know I'm looking too good these days.
Arabayı yittik be, ne kadar güçlüyüz.
Come in, come in.
Alo. Ha sesim çıkıyor mu?
Changing room's over there, sir.
Şunlara kafa vurabiliyoruz mu? Yok, içinden geçiyormuşuz.
Something died in my underpants.
Torso. 470 dolar mı? Ne alsak ne alsak. Şu neymiş? Eşofman.
That essay put dust in my weed.
Bir dakika ya, biz şöyle Grow tarzı gezinelim. Green hoodie. Umarım pahalı değildir. Hadi lan bir saat bakıyorsun ha hadi. Tamam 45 dolar.
Thank you, sir.
Hadi.
Get your hands out my pocket.
<laughs> Çek lan elini cebimden.
I smoke 'cause it gives me knowledge.
Cepçilik mi yapıyordun ne biri? Green jeans. Yok, green jeans giymeyelim. Üstünüzdeki pantolon kalsın, üstünüzdeki pantolon. Ayakkabımızı değiştirelim. High top sneaks. Evet. Bu güzel.
I don't think that was meat in that taco.
Thank you, sir.
Giy bunu. Arkadaşlar bu arada yayınlara da başladım. Yukarıda gördüğünüz gibi şurada. Tabi orada yanlış yazdım, ismini değiştirdim de sonradan oradaki Twitch şeyi kalmış. Normalde Twitch TV /lolmentv yazıyor artık.
Anybody here see my lizard?
Oradan gelirseniz yayınlarda beni görürsünüz. Bu videoyu attıktan sonra da yayın yapacağım arkadaşlar. Valorant kazandım. Valorant yayınına devam edeceğim. Siz de gelirseniz benim galiba neydi o? Riot Games bütün yayıncılara drop vermeyi açmış.
I smoke 'cause it gives me peace of mind.
Ben de yayın açarsam bende de drop kazanabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Dogtags. Künye de giyelim.
Try on anything you want, sir.
Let's go. Saat. Sarı saat takalım.
When I find that chihuahua, I'm gonna kill it.
It was a pleasure, sir.
Neyse tamam. Yeter bu kadar giyindiğimiz abi.
Do come again, sir.
That felt kind of nice. Do it again.
Bütün bölümü giyinerek bitirmeyelim.
This fool liable to get blasted.
Bin abi. Tamam. Glendale. Ya. Araba sesleri de çok güzel ha. Modlara adam güzel yedirmiş. Normalde araba sesi böyle değil. Kaydet. Umarım kayıttan sonra oyun donmaz yine.
I'ma get me a
Sweetie motherfucker. Geç geç geç, konuşmaları geç. Konuşmaları geçmeyince oyun donuyor, geç. Balla bölgesine sür.
Where we going, homie? Rolling Heights Ballers Country.
Do us a little drive-by, huh?
CJ, I'ma give you a lesson.
You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig. Come on.
Çok pis girdik.
G, thanks, G.
Arabanın haline bak.
Just don't drive like no fool.
Thanks, homie.
Uf.
Thanks a lot.
Uhu. Abi Allah'ım ya.
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Yeah, for sure. I'm ready.
Bak silahların kalitesine bakın.
Carl, just concentrate on the driving and we'll take care of the shooting.
Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something.
Şöyle çekeyim.
Yeah, if the car stops, we dead meat.
<laughs> Alt yazılar görünsün.
Move it, CJ.
Move it CJ, move it, move it. Onlara böyle sıkarsınız bakın. Onlara böyle sıkılır, tamam mı?
Shit, I get up out of here. We sitting duck.
Arabanın canı azaldı.
Let's roll.
Man, they trying to get us popped.
Onlar böyle vurulur, gördün mü?
Man, you gotta ease up some.
Too much of a player to learn to drive, huh?
Çekil lan BMW.
Stab over here, CJ.
What is you doing? CJ.
Bir tane saraya kaçtı, gel la bura. Kime sıkıyorsun sen?
What you waiting for, CJ? Find us some more ballers so we can cap them.
Voila!
CJ. CJ, I warned your ass.
Hello babe.
Smash on it, Carl, smash.
Smashledim acı. Haydi gidelim arabayı boyatalım. Arabanın haşadı çıktı.
You was going this fast last time you crashed it.
Donma lütfen. Donma. Bir dakika, şu hava durumunu düzelteyim arkadaşlar sadece. Hı.
CJ!
<laughs> Nasıl bağırdı lan öyle?
You think I give a fuck?
Abi biz yapmadık abi. Abi yan tarafımızdaki adamlar ateş etti, biz değil de o.
CJ, I warned you.
Gel benle birlikte girsene, sen de boyat arabayı. Hadi. O ses neydi lan? Neyden geldi o ses? Senden mi geldi? Tuhaf. Hop. Dur, hiçbir polise çarpmayalım şimdi. Hemşoların bölgeye geri götür. Hemşo.
Yeah, Grove is back, man. Grove is back.
Beni şikayet etmeyin.
Yeah, for sure. They was slipping, man.
Man, I'm shocked you ain't get us killed, CJ.
Mahalleye geliyordum.
Let me check myself. Am I dead?
You're down with the Grove and the Ballas know it. So watch yourself from now on, CJ.
Yeah, for sure. You know that.
Big Smoke'un tipine bak.
I'll see y'all later.
Here, take this. Go get yourself some beers.
Karakterler değişti olmuş bu arada. İyi, 15 dakika olmuş. Şuna girelim abi. Evet arkadaşlar, bundan sonra araba modsuz devam ediyoruz oyuna. Çünkü araba modu oyunu sürekli kapatıp kapatıp bırakıyor. Videoyu çekemez hale geldim.
İnşallah stabil bir şekilde devam ederiz de.
Real slick, homie. Hey. Real cool, homie.
Ölmeyen var mı başka? Gel buraya. Sıkma lan. Hayvan. Aç aç telefonu. Heh.
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
Just a little money for old CJ.
Şurada bir araba var ama. Tekeri patlamış abi. Ben bunu götürmeyeyim. Bunu buraya sanki görev için bırakmışlar gibi ha. BF Injection ne geziyor lan burada? Gelin bakalım.
Seville family on our case, nigga.
Eyvah.
She got a sister, CJ. You want her number?
Hop.
I ain't gonna hit shit doing this speed.
<laughs> Hoppa. Şuradan giremedim.
CJ, you asshole.
Şuradan girelim. Oğlum küfür edip durma la. Hayvan. Ha.
I see you inside, baby. Man, this set tripping is killing the families. You did good back there.
You good baby.
Hey, I'm a Johnson boy.
Hey, I got unfinished business. Big love.
Hadi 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 gidelim. Şimdi bakalım. Umarım kaydettikten sonra şey olmaz. Umarım kaydetmiştik. Hemen bakalım. Evet arkadaşlar, bundan sonra her göreve girişte
You mad dogging me, man.
It's burnt all down one side.
mecbur oyunu 30 FPS'ye çekip frame limiter'ı açıp göreve gireceğim.
In jail, being on top ain't gay.
Sonra oyundan frame limiter'ı kapatmak zorunda kalacağım. Böyle bir bug'ı var bu meret oyunun.
I'm tired of you not listening to me, girl.
And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I want to see.
It just ain't right you seeing some cholo motherfucker.
Oh, what? A no good, narrow-minded hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong?
Şöyle çekeyim de alt yazıyı görün.
Let me guess, sweet. Senseless killing right, but a boyfriend from the South Side wrong?
Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound good, girl.
His name ain't Hernandez.
Well, Leroy Lopez
Or
Hernandez.
then.
Lopez either, you racist fuck. That ain't how moms raised us.
I ain't racist. I just know how they feel about you.
And look at you. You dress like a hooker.
Oh, and I guess you two would know what a hooker look like, huh?
You say it like it's a bad thing.
Shut up, Carl.
Shut up, Carl.
I'm just trying to protect you.
For what? So I can date one of your mindless friends? I don't think so.
Şuraya geçelim de arkada çalan müzikten telif yemeyiz umarım. Şimdi şunu kapat. 60 FPS olalım.
You know I'm the bottom bitch.
Yani Rockstar Games şu oyunu bu yıl olmuş, hala düzeltmemiş.
I take that.
Yani Doskayoğlu harbiden haklıymış. Adam diyor 30 FPS'yi almadığımız sürece diyor göreve girince donuyor siyah ekranda diyor.
You a lot of wives.
Haklıymış valla.
Hey, you baller black and Mark.
<laughs> Allah'ım ya. Oğlum çitleri kıramadın mı la?
Them white boys had me on crystal.
Hah. Bas bas. Evet. Geldik GTA San Andreas'ın en kanser görevine.
So you must be Sweet's bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces.
Tabi bu görevi çoğunuz yapamıyorsunuz.
Well, I owe him big from way back, so here, this should do the trick.
Ben yapıyorum, daha sıkıntı yok da. Yani harbiden GTA San Andreas'ın en kanser görevi.
Custom springs should see you hopping all
Bu oyun adamı kanser eder ya. Ben bunu 30 FPS'te oynayayım arkadaşlar. Aç abi, aç aç aç. Aç. Aç, 30 FPS yapayım. 30 FPS'te yapacağız. Başka yolu yok arkadaşlar. Seçenekler, görüntü ayarları. 30 FPS yap. O şekilde aç oyunu. Başka yolu yok çünkü. Umarım 30 FPS'te de sıkıntı çıkarmaz artık, onda da sıkıntı çıkarırsa ne diyeyim yani. Geç görevi geç. Araba var mıydı burada? Yok. Şuradan gidelim. Hop.
And you never get my beach.
Bin bin. Bin lan. Polisin gözünün önünde adamı arabasından indirdim. Ha, hiçbir şey demedim. Polis şifresi de yazılı değil.
Hey, get that.
Videoda sıkıntı yok şu an.
You must make your mama real proud.
Oğlum niye iniyorsun, arabam pislendi.
A moron out with a car.
Hı. Hadi. Hadi Allah aşkına 30 FPS işe yarasın.
So you must be Sweet's bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces.
Adam bana arabayı verecekken oyun dondu ya, böyle bir şey olabilir mi?
Well, I owe him big from way back, so here, this should do the trick. Custom Spring should see you hopping all the way home. Try her out. Very popular with the essays.
Tamam hadi görüşürüz hadi.
They compete in these things. You can usually find them over by Unity Station. If you ever want to mod your ride, come back anytime, man.
Sanki müzik çalıyor. Tek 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 tek. Garajı açmıyor ya. Ne oluyor oğlum? Garajın kapısı açılmıyor la. Çekmiyor mu? İlla modifiye ettirecek ya. Evet arkadaşlar. <laughs> GTA San Andreas'ın burada sonuna geldik. Yani bu oyunu modsuz bir şekilde 30 FPS ile ilerleyebiliriz anca. Siz de gördünüz. Ben daha bunu editleyeceğim, keseceğim, böleceğim. Rica etsem şuradaki abone ol tuşuna basar mısınız şurada? Abone ol ve zil tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bu oyun beni bu kadar uğraştırdı. Lütfen emeklerimin karşılığını verin. Like basmayı unutmayın. Umarım like hatamız da geçmiştir kanalda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.